Seyir terası. Köprü bölümü yine kalabalık. Hal yani insanların nefes alabileceği bir alan gerçekten. piknik olarak. Kent parktan sonra ikinci parkımızdı. Millet Bahçesi'le üçledik. Bugün sizinle ikinci gelişimiz buraya. Evet. 2014 ama buranın yapılışı evet, evet burası 2014'te 2013 de var 2014 de öyle mi Evet hatta o sene kuraklık vardı sakarya nehri incecikti ben burada piknik yaptığımı biliyorum şimdi gene iyi 7-8 senelik bir parkımız sakarya parkı Yani işte Ama... eski yerleri gösterin hocam. Bunlar aslında pek hemen yenilenmesi gereken şeyler. Bunlar bunlar devam ettikçe öteki taraf da kırılıyor bu sefer yani. Bir tanesi bir tanesini etkiliyor. Bay Bunu tamir etmediğiniz zaman bir başka yer bu sefer başlıyor. E bu sefer yani yapmış olmanın değil yani bir şeyin devamlılığı daha önemli değil mi? Demek ki onların maliyetleri yani çok ve küçükken ve çok de basit bir, bir şekilde tamir edilebilir. Öyle değil mi? Evet. Şu altımızdaki bunlar bayağı bir sağlam gözüküyor. En azından. Çelik ee, konstrüksiyonlar herhalde bunlar. Öyle devam edecek. Bunlar, en azından burası çok güzel. Çelik çelik konstrüksiyonu oldukları için hocam yani bunlar e, sağlam bir yapı. Pazartesi günü güzel artık bir köprü gibi adeta Sokallı. yani şunun şunun şu, şunun var ya Hocam arzu ederdim ki güzel bir yerden böyle bir köprü yapılsın yani Sakarya'nın üstüne şurada araç köprüsü var mesela bakın Evet araba e mesela ya, sırf yayaların sırf Biz yayaların yolu. yayaların e, şey yapacağı yani iki tarafı bağlayan bir köprü olsaydı çok daha güzel olmaz mıydı sizce? Karşıya geçebilsek. Yani bu kadar bak uzun bir köprü bu. Evet. Sevgili hocam öyle değil mi? Umarım karşıya bağlı alır Hatta Sakarya Nehri'nin şu <laughs> elektrik çantamda. Yani şu, şu çelik konstrüksiyonun hocam karşıya bağlanması bence çok çok güzel olur. Yani Sakarya Nehri'nin şu ileri kısmında da nehir çok güzel devam ediyor orada. Elektrik şeyleri var herhalde ileride değil mi? Yani Elektrik üretiyor. Belediyenin santrali. santrali. Elektrik yani. santrali. Su temizlenmiş bugün geçen yağmurdu. Evet. Su temiz. Evet. Ama burası da bayağı bir yani evet. şöyle bir küçük bir gölet göl hissi veriyor. Bir nehir ama. Nehrin bayağı şey, bir ee, geniş santral ee, termik santral olduğu için değil mi hocam? Santrali burada zaten geniş olduğu için ben buraya koymuşlar. Elektrik üretmeye müsait müsait diyerek olun. Elektrime etmek için değil mi? Belli yerden dar darlaştırıyor. Balıkçılarımız herhalde buradan memnunlar. Her akşam mutlaka bir şeyler var burada. Balık tutmaya gelenler. Bazen bakın geçenki yine evet, arkadaşlar evet. yine orada hep. Herhalde aynı, aynı aynı insanlar. Balık tutkunları. Ama şu, anda suyun gölgele bir güzel buluyor yüzümüze. Yani yaz mevsimini yaşadığımız hissediyor şu an. Bir de bunu Sakarya'da nerede hissedebiliriz? Sapanca Gölü'nde. Biraz daha gidersek işte Kerken, Kovan tarafı ya da öte taraftan Karasu da hissedebiliriz. Ama gün batımı orada <laughs> muhteşem bir güneş gün batımı. Gerçekten harika. Yani evimin balkonda böyle bir şey olması isterdim gerçekten. Hocam dünya iki tarafa e, Allah Teala bazen e, her iki şeyi dünyada vermiyor yani. Evet. Evet, evet. Evet. Evet, evet. Evet. Böyle bir yere açılsa hesabı başka olur öyle değil mi? Tabi. Hesabı da ona göre olur değil mi? He? Yani hiçbir nimet ahirette sorgusuz olarak geçileceğini mi zannediyoruz hocam biz? Valla nimete şükür istiyorlar para, şükür ettikten yani, sonra. Evet. E, Mesela o, sizin o, <laughs> e, o Mithat Paşa'da aldığınız balkonun keyfini ben, ne kadar güzeldi balkonun, ne kadar güzel bir keyfi vardı. Bizim onun gibi. da ayrı bir keyfi var. Bizim Kıza. kızımız da orayı hasta etti. Işte. Sonunda oraya e, nasip oldu. Or yani. Oraya kavuştu. Çok ben de istemiyordum <laughs> aslında satmanı. Yani <laughs> kısmette satmamak varmış. Elden çıkmadı işte. O da ya bir, bir müddet, müddet aslında. O da geçen gün biraz para göndermiş falan. Evet. Sıkıntımızı biraz şey yaparsa çaktırmadan kira ödüyor. <laughs> Bize bir şey demedi. Evet. Evet. Çocukları bir başka ödem yani. Çocukları yani ee, en parlak yıldız. <laughs> Hatta bestemiz var değil mi? E, ee, ee, babacığım, sizin sözlerini yazdınız. Değil <laughs> mi? en parlak yıldız benim olsun. Alıp saçıma takar mısın? yüzüme aşık Babacığım yolun açık olsun. Babacığım bahtın açık olsun. Yüz geçtik bu haftalarda. Bizden mesajı. Yüz bini geçti. Yüz evet. devirdik. <laughs> İnşallah daha çok yüz binler görür. Bu arada devre hesap devre kanalına destek verenlere teşekkür ederim. Son 3 gündür birer dolar almaya yabancı. Ama çok e, diyeceksiniz ki bir dolarlık izleme var mı? Var biraz izleme var da şimdi YouTube eski YouTube değil. 2017'deki YouTube değil bir kere. 2017'de de biliyorum. Ben. Gelirler çoğaldı, reklamlar çoğaldı. Evet. 2023'te daha da artması bekleniyor. Onun için herkes kanalını reklama açtırmaya baksın. Yani şöyle diyelim. Biraz emek e, Osman hocam şunu demek istiyor. Yani ben kanalımı bir e, çaba göstererek bir yere getirdim. Yani üç, Heh. Yüz, Ama e, beni izleyenler de mutlaka kanalları var ki izliyorlar. Yani herkes kanalına sahip çıksın. Reklama yani. reklama açtı Reklamı açtırın. Çünkü reklam pastası evet. çok büyük artık insanlar Şirketler televizyona falan reklam vermiyorlar artık YouTube'a veriyorlar İnsanlar YouTube'da televizyonlarda da hocam bir şey program olarak hepsi birbirini yani, e, taklit programlar. Mesela şu şu muhabbeti televizyonlarda göremezsiniz hepsini. Televizyon yani. izleyenler şu anda artık 35 yaşlı kadınlar var erkekler maç izliyor evet. gençler hepsi YouTube'da ve çok da iddialı, sana açılarından tutun yani adam ben görmüyorum nasıl bir program yapıyor yani herkes kendisini kendi özel kanalında artık e, bir yerlere giderek kapıları tıklatarak ederek abi bana bir el verir misin yardım eder misin diye yalvarmasına yakarmasına gerek yok. İyiler mutlaka bir şekilde bir yerlerden çıkıyorlar hocam. Peki, yani YouTube ne veriyor derseniz. bir şey. 1 milyon izlemeye 1000 lira veriyor şu anda YouTube 1 milyon izlemeye. Ki bir video yakalasanız 1 milyon izlersiniz arkası da geliyor zaten. <laughs> Kalite <laughs> düşürmediğim dediçe <laughs> Gerçekten mükemmel bir gelir imkanı. abi bizim şu anda. Fakat biz mesela şey ayarlarımızı yapmadık. Yani o gelir ayarlarımızı yapmadık. Açacağız inşallah. Yani benim bizim, mesela şu benim anda kanalım da öyle yani. Ayda 250 lira gözüküyor hesabıma göre. Fena değil başlangıç olarak. Ben ayda 1000 lira olduğu zaman emeklilikte bir destek. <laughs> Tabii ki canım. Yani kira Hayır, bir, bir de keyfi olan ne? Burada zamanı dondurmuş oluyorsunuz. Yani şimdi biz hoş bir vakit geçiriyorsunuz. Yusuf Hocamla biz gene buraya gezerdik ama bu sohbetleri belki de yapmazdık. Zorlu hmm. yoruz evet. şu şey, ama şunu söyleyeyim. da söyleyelim. Ee, yani bazen e, hani e, yetkililer falan böyle alınmasınlar yani. Biz e, mutlaka bu hizmetleri sunanlara çok çok teşekkür ediyoruz. Lakin ya bazen çok... eksiklikleri gö gösteriyoruz ki yani belki gözden kaçmış olabilir. Şurada Sakarya Sakarya yani Türküsü o... işleniyor. Devamında Sakarya Nehri'ne çıkıyor. Bu çok yani güzel biz, bir. Biz biraz estetiklere bir... de göstermekle. Bakın şurada ee... tam köprünün ortasında o sütunu denk getirmişler. Yani bu rastgele yapmamışlar bu. Bu güzel bir proje evet. Çok güzel bir düşünce. Oradan köprüye çıkıp ama bunu işte bunu insanlara anlatın. Yani oralar bir laf olmaz. Ecefazı kısa Sakarya, Sakarya Türküsü şiiridir bu. Evet, yani bir şehir bunda gerekiyor. Şehrimize yani, yani şe şehrimizin ismini vermiş bir şehir, nehir. Eskişehir'de doğuyor. Ben geçen çocuklara sordum, burada piknik dedik. Nehir ne tarafa doğru akıyor? Çocuklar oraya gösteriyor. Şimdi ben Hayır, nehir o tarafa akıyor. E, Sakarya türküsü denince biz biliyorsunuz TRT yıllar öncesinden e, 86'lı yıllarda e, konservatuara giderken e, derlemelerde bulmuştuk biliyorsunuz. Sakarya türküsü denince şimdi benim aklıma hem Necip Fazıl geliyor hem Sakarya türküleri geliyor. Yani bir taşla iki kuş vurulmuş oluyor bu, bu evet, sözle biliyorsunuz. Sakarya türkülerini ben de Yusuf Hocam'dan öğrendim Koro'ya gittiğim günlerde. Evet Milli Eğitim, Adabasar Milli Eğitim Sakarya Türküsü Sakarya Türk'si yönetmenliğini olarak, yapmıştık. Sakarya türküsü olarak bana sorsa aklıma gelen söyleyeceğim ama kendisine soralım. Mesela İlk olarak aklınıza ne gelir acaba? Allı yazma başında hemen mesela ilk etapta o hemen aklımıza geliyor evet, Doyulmuş olan. Ben de aklıma el, elmayı top yapalım geliyor. Hemen evet. bir ufak şey yapalım. <laughs> Allı yazma başında aman kalem oynar kaşında. Yavrum kalem oynar kaşında. Ben bir yeni yer sevdim aman 13 14 yaşında yavrum 13 14 yaşında vay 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 aman ayrı da düştüm yavrum ben duramam vay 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 aman

Derelerin bükleri, yavrum ötüşür keklikleri evet, Çutma biraz da yukarı çıkıyor. Yavrum keklikleri da alalım bir Hiç aklımdan çıkmıyor yavrum yarimin dedikleri